Taha Akyol, İnfaz yasasında siyaset. İktidarın M H P ile birlikte hazırladığı infaz kanunu mecliste görüşülüyor. Sanırım bir iki günde meclisten geçirilecek. Evet, geçirilecek diyorum. Sağlıklı demokrasilerde parlamentolar müzakere ve uzlaşma yoluyla meclisteki çoğunluğunda ortak haklı aradığı yasama kurumlarıdır. Bizde ise parti disiplini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bir onay makamı haline getirdi. Anayasa hukuku tarihimizin büyük isimlerinden merhum Babanzade İsmail Hakkı Bey, yüz yıl önce İttihatçıların Meclis-i Mebusan'a bakışını eleştirerek Kanun Makinesi başlığıyla bir makale yazmıştı. Kaç arpa boyu mesafe almışız? Bilimsel rapor. Muhalefetin eleştirilerini de siyasi amaçlı görebilirsiniz. Ben ceza hukukumuzun önde gelen isimlerinden üç profesörün hazırladığı tamamen akademik nitelikte on beş sayfalık rapordan bahsedeceğim. Profesör Doktor İzzet Özgenç, Profesör Doktor Adem Sözer, Profesör Doktor Mahmut Koca. Rapordan bir cümle. İnsan ticareti, göçmen kaçakçılığı, neticesi sebebiyle ağırlaşan yaralama, kasten yaralama sonucu ölüme neden olma, yağma, hırsızlık, rüşvet, zimmet, irtikap ve benzeri gibi oldukça ağır cezaları gerektiren suçlardan mahkum olanlar, mahkum oldukları cezanın yarısını infaz kurumunda çekecek, yarısını yatmadan şartlı tahliye edilecek. Ama mesela bir kimsenin kişisel verilerini kaydeden yahut başkasıyla yaptığı telefon konuşmasının içeriğini diğerinin rızası olmaksızın ifşa eden kişiler, mahkum oldukları cezanın üçte ikisini infaz kurumunda çekecektir. Hukukta ölçülülük diye temel bir kural var değil mi? A Y M ölçülük ilkesine uymayan cezalandırmaları hak ihlal saymakta, düzenlemeleri iptal etmektedir. Rapor, suçluları sosyalleştirme yani topluma kazanma gibi asli bir amacın bile gözetilmediğini yazıyor. Amaç üç yüz bin kişinin tıkış tıkış yattığı çeşitli tür hapishanelerden doksan bin kişiyi tahliye ederek biz yer açmaktan ibaret. Örgüt ve üye. Türkiye'de örgüt üyesi ve örgüt üyesi olmadan propaganda suçlaması çok yaygındır. Ceza hukukçusu Profesör İzzet Özgenç, Yargıtay'ın bile polis raporlarını delil sayarak mahkumiyetleri onaylamasını sert bir hukuki dille eleştirmektedir. FETÖ yargısı Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ, örgüt yönetici diye tutuklamadı mı? Kavramı eğip bükünce sosyal ve mesleki ilişkileri örgütsel bağ diye damgalayınca örgüt diye gerekçe uydurulabiliyor. Osman Kavala'nın bir türlü bitip tükenmeyen tutuklaması da böyle sözde delillere dayanıyor. Halbuki sosyal ilişkiler değil, Örgütün suç oluşturan eylemlerini bilerek onun emirle hareket etmek üyelik suçunu oluşturur. Yargıtay'a göre örgüte sadece sempati duymak ya da örgütün amaçlarını, değerlerini, ideolojisini benimsemek, buna ilişkin yayınları okumak, bulundurmak, örgüt liderine saygı duymak gibi eylemler örgüt üyeliği için yeterli değildir. Bu hukuki incelik gösterilmeden siyaseten veya hataen verilmiş birçok mahkumiyet vardır. Hele propaganda suçunda hukuki ölçü tamamen kaybolmuştur. Bu tutuklama ve mahkumiyetlerin hemen hepsi özünde düşünce açıklama niteliğindedir. Ne yazık ki bu mahkumiyetler caydırıcı olmadığı gibi Türkiye'nin imajını sarsarak da ülkenin itibarına zarar veriyor. Bu yüzden dünya hukuk sıralamalarında, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi sıralamalarında çok aşağılarda değil miyiz? Peygamberimiz, afta hata, cezada hatadan iyidir diyor. Bu evrensel hukukun da bir ilkesidir. Örgütle bağlantılı başka eylemi olmamak şartıyla üyelik ve propaganda suçlarında bir miktar infaz indirimi yapılaydı, bunlar tekrar suç işlerse fazlasıyla cezaya çarptırılacaktı. Böyle bir caydırıcılık da olacaktı. Maalesef üzerinde iyi çalışılmadan, bilimsel görüşlere itibar etmeden, cezaevlerinde biraz yer açma telaşıyla iç tutarlılığı olmayan bir infaz yasa teklifi kanun makinesinden geçmek üzere. Bahsettiğim bilimsel raporda A Y M'den dönebileceği de belirtilerek şöyle deniliyor. Teklif ne yazık ki infaz sorunlarını kalıcı şekilde çözmek yerine son derece sınırlı bir rahatlama sağlayan geçici çözümlere odaklanmış durumdadır. Bu tür geçici çözümlerin önümüzdeki üç yıl içerisinde bizi yeniden infaz sorunlarını tartışmaya götüreceğini bugünden tahmin etmek zor değildir. Niye düzgün ve adil bir infaz yasası yapmadık?